Herkese merhaba arkadaşlar. D G S'ye bir ay kaldı. Heyecanımız dorukta. Şimdi bu ay nasıl çalışmalıyız? Denemelerimizi ne sıklıkla yapmalıyız? Konularımıza nasıl çalışmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle deneme sıklığımız arkadaşlar haftada üç dört civarı iyidir ama ben hani çok iyi durumdayım, elli civarı net yapıyorum hocam diyorsa haftada beş altı deneme bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı değil ama hani normal otuz kırk bantlarında, yirmi otuz bantlarında gezen arkadaşlarım için haftada üç dört tane deneme yapmanız sizin açınızdan yararlı olacaktır. Bu denemelerinizi D G S'nin geçmiş yıllarda çıkmış sorularından da yapabilirsiniz veya işte T Y T, ALES gibi sınavlardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim beş on net isteyen sözelcilere. beş on net isteyen sözelciler, yani sınavda sıfır nokta beş net kuralına takılmak istemeyen sözelciler matematikten hangi konuları yapmalılar? Bundan bahsetmek istiyorum. Birkaç e, videomun altında yorum olarak gelmişti. E, temel kavramlar ve sayılar kısımları sözelcilerin çok da yapamayacağını düşündüğüm yerler, birazcık sıkıntılı yerler, soyut yerler. Bu sebeple onlara daha çok denklemler, oran orantı ve sayı kesir problemleri kısımlarını öneriyorum. Çünkü bu kısımlar zaten ilkokuldan beri gördüğümüz yerler. Yani ilkokuldan beri size oran orantıdan işte ne bileyim bir ekmek bir liraysa iki ekmek iki lira şeklinde ta o zamandan beri gösterilen yerler. Bundan dolayı denklemler, oran orantı ve sayı kesir problemleri bence sizin yapabileceğiniz alanlardır. Bu üç alana, bu üç konuya odaklanırsanız eminim sınavda beş on net civarı yapabilirsiniz ki sayı kesir problemlerinden şöyle söyleyeyim. T Y T'de de bayağı soru geldi. Geçmiş yıllarda da bayağı soru geliyordu. Sayı kesir problemleri Ö S Y M'nin sormayı sevdiği alanlar. Tamam, belki hani soruların hepsi kolay olmayacak sayı kesirden ama sizin de yapabileceğiniz üç tane falan sayı kesir problemi çıkar. Ondan sonra bir tane oran orantı çıkar. İşte bir iki tane de denklem çıkarsa bunları yaparsanız beş on net bandına yükseltebilirsiniz netlerinizi. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. yirmi otuz net arasına sıkışan arkadaşlarımız ne yapmaları lazım? Şimdi bu yirmi otuz arasına sıkışanların benim tahminime göre, tabii ki deneme sınavlarının analizlerinden bu daha çok ortaya çıkar ama problemler ve sayısal mantık kısımlarında sıkıntılar yaşadıklarını düşünüyorum. Genelde çünkü arkadaşlarımız cebir kısmından ziyade, yetenek kısmından ziyade problemler kısmından daha çok sıkıntı yaşıyorlar. Ben de bu problem ve sayısal mantık alanlarına yönelik size bir tekrar kampı düzenlemiştim geçen günlerde. Bu tekrar kampına kendinizi katabilirsiniz. Bu programı indirip kullanabilirsiniz. Ya da problemlere yönelik bir tane kitap alıp, tabii şimdi sipariş ederseniz internetten gelmesi biraz vakit alır ama gidip kitap evinden bir tane problem kitabı alıp E, çözerseniz eminim size çok yararı olacaktır. Problem kitabı olarak en son hani e, düzey bir kitap istiyorsanız, yani yüksek düzey bir kitap istiyorsanız, daha önce problemlere çok çalıştıysanız Apotemi'yi öneririm arkadaşlar son kitap olarak problem açısından. Yok o kadar değilim ben hocam diyorsanız size hiç problem değil antrenman yayıncılığın kitabını öneririm. O da sizi bayağı geliştirir. Hatta sınavda karşınıza çıkabilecek tarzda soruların olduğu bir kitaptır antrenman hiç problem değil. Yani öyle e, giriş seviye bir kitap değildir. Böyle bir e, durum var. ellinin üstünü bir türlü göremeyen arkadaşlarımız, bunlardan bahsedelim. Şimdi ellinin üstünü göremeyenler büyük ihtimalle geometriden sıkıntılılar diye düşünüyorum. Geometride analitik eksiktir mesela, çember daire eksiktir. Zaten kafadan üç dört soru gitti. Şimdi sen analitik, çember daire, katı cisim yapamıyorsan, üç dört soruyu oradan kaçırdıysan zaten elli beşlere düştün. Demek ki bu üç konuyu toparlaman lazım. Bak önünde bir ay süre var. Bu bir ay sürede çok rahat bir şekilde sen çember daireyi, katı cismi, analitiği bitirirsin. Bu üç konuya odaklan ve hallet. Ha, üçgenler müçgenler oralara çok çalışmadıysan oraları artık yapacak bir şey yok o zaman. Yani temelden alman lazım ki birazcık toparlansın. Ama eğer üçgenler dörtgenler çalıştıysan çember daire, analitik ve katı cisim eksikse buralara odaklanarak netlerini ellinin üstüne çok rahat yükseltirsin. Yani bu elliye yaklaşıp da elliyi geçemeyen arkadaşlarımın çoğunluğu problem ve sayısal mantık işini halletmişler. E, sayılar ve yetenek kısmını da halletmişler, cebir kısmını ilk baştaki. Bunların yapabileceği tek şey geometrideki bu konulara odaklanmaktır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Buna dikkat edersek ellinin üstünü görebilirsiniz. Bir de tabii bol bol analiz yapın. Yani deneme sınavından çıktığınız gibi doğru yanlışlarınızı bulup çözümlerini izleyip geçip gitmeyin. Analiz edin. Hangi konulardan hata yapmışsınız? Bir kağıda yazın. Bir önceki deneme sınavında da mı aynı konulardan hata yapmışsınız? Ondan önceki deneme sınavında hangi konulardan hata yapmışsınız? Kendinize bir A dört kağıt alın. İşte şu tarihli denemem, şu tarihli denemem, şu tarihli denemem deyin ve altlarına o denemedeki yanlış ve boş soruların konularını yazın. Ve o konuların hep birbirini takip eden konular olup olmadığına dikkat edin. Yani her sınavda sayısal mantık, sayısal mantık, sayısal mantıktan hata yapıyorsan demek ki sayısal mantık çalışman lazım. Her sınavda üçgende açılar, üçgende açılar yanlış çıkıyorsa üçgende açı çalışman lazım. Yani bunun çok belli olması lazım ki e, böyle analizler yaparak bunu ancak anlayabilirsiniz. Bu analizleri birbirini takip eden tablolar şeklinde yapmanızı tavsiye ederim. Uyku düzeniyle ilgili arkadaşlar çok sıcak hava biliyorum. Hava çok sıcak olduğu için de hani normalde uyku düzeninizi oturtmanız için akşam on birde yatın sabah yedide kalkın derdim. Ama hani eğer sıcaklardan muzdaripseniz, yani sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, güneyde özellikle, E, gece çalışmaları sizi daha çok yükseltebilir. Bu sebeple son iki hafta kalana kadar gece çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Ama son iki hafta artık akşam on birde yatıp sabah yedide kalkmaya alışmanız lazım. İki haftada zaten bünyeniz ancak alışır. Bu sebeple hani eğer sıcak bölgede yaşamıyorsanız şimdiden on birde yatıp yedide kalkmaya çalışın. Yok sıcak yerlerde yaşıyorsanız gece çalışın ama son iki hafta yine saat on birde yatmaya çalışın arkadaşlar. Uykunuz gelsin gelmesin yatakta olun. on birde başlayın. Sabah yedide de uykunuz olsun olmasın uyanın. Yani alarmınızı kurun. Çünkü sabah yedide uyanmadığınız zaman akşam on birde de uykunuz gelmez. Eğer sen sabah ona on bire kadar uyursan akşam on birde uykun gelmez. Ben akşam on birde uyuyamıyorum demenizin sebebi budur. Her sabah yedide kalkan bir adama sorun bakalım akşam on birde uyuyabiliyor mu uyuyamıyor mu? Öyle bir uyur ki. Yani gün içerisinde uyumuyorsa akşam on birde çok rahat uyur. Uyku düzenimize dikkat edelim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şöyle bir soru sormuşlar. Hocam kitap okuyoruz. Hani, e, kitap okumamız Türkçemizi geliştiriyor ama vakit kaybettiriyor. Nasıl yapalım, nasıl programımıza ekleyelim şeklinde. Kitap okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de paragraf sorularını çözerken, sözel mantık sorularını çözerken kitap okuyan bir insan bir adım önde olur. Bu sebeple hani günde bir saat, yarım saat, kırk beş dakika kitap okuyabilirsiniz ama bir saati çok geçirmeyin. Çünkü çok fazla da kitap okuduğunuz zaman matematiğe veya işte ne bileyim e, soru tiplerine çok aşina olmadan sınava hazırlanmış oluyorsunuz. Bu sebeple hani tavsiyem günde yarım saat, kırk beş dakika, bir saat civarında kitap okuyabilirsiniz. Ve arkadaşlar sayılar cebir üzerine de bir tekrar kampı başlattım. Ona da katılabilirsiniz. Hani sayılar ve cebir kısımlarından eğer sıkıntı yaşıyorsanız, bir tekrar etme gereği duyuyorsanız on günlük bir tekrar kampı programladım. Ona da katılabilirsiniz. Geometri açısından da bir on günlük tekrar kampı planlıyorum. Onu da yorumlarda gene isteklerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, son bir ay kala bu şekilde çalışmalıyız arkadaşlar. Yani, e, sınavımıza bir ay kaldı. Havalar sıcak. Evet, anlıyorum sizi. Gerçekten de çalışmak çok zor. Yani sıcakta insan otururken bile rahatsız oluyor. Kaldı ki bir de ders çalışması lazım. Bu gerçekten de yapılabilecek bir şey değil. Ama sınav tarihi dokuz Ağustos'a alındı ve, e, bu açıdan yapılacak herhangi bir şey yok. Hani Eylül ayına alınsaydı, daha serinlikte girilseydi daha iyi olabilirdi. Ama herhalde, e, onların talepleri bu yönde oldu. Hani hükümetin talebi bu yönde oldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz bu tarihe göre çalışacağız. Bir ayı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Siz de çözdüğünüz her bir sorunun sizi bir adım öne taşıyacağını unutmadan çalışın arkadaşlar. Bazen çok soru çözüyorsunuz ama çözdüğünüz sorulardan sonra girdiğiniz denemede netleriniz düşebiliyor. Buna takılmayın. Yani sen Adam çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. üç gün günde iki yüzer üç yüzer soru çözüyor. Denemeye bir giriyor. Önceki denemede kırk net yapmış. Bundan otuz beş net yapıyor. Ve diyor ki ulan o kadar çalıştım. Ben niye düşürdüm netleri diyor. Bu iş öyle değil. Çözdüğünüz her soru size bir şeyler katıyor. Bunu unutmayın. Ha, denemede o an göremeyebiliyorsunuz. Bazen denemeyi yaptığınız saatle de alakalı olabiliyor. Denemeyi sabah yapmayıp öğleden sonra yaptığınızda bile beş on net düşüşler yaşanabiliyor. Bunu unutmayın. Veya işte denemedeki soruların zorluk düzeyi bazen yüksek olabiliyor. Bir önceki deneme sınavında zorluk düzeyi biraz düşüktü. Bundan dolayı da sen deneme sınavında ne yapmıştın? Birazcık daha yüksek net yapmıştın öncekinde ama bunda zorluk düzeyi yükselince senin netler de biraz aşağı inmiş olabilir. Buna takılmayın. Çalışmalarınıza istikrarlı bir şekilde devam edin. Denemeli sınavlarındaki netler aşağı yukarı dalgalanabilir. Bu çok önemli bir şey değil. Mühim olan son üç denemenizdeki netlerinizin ortalamasıdır. Birisinden elli, birinden kırk beş, birinden kırk net yaptıysan senin ortalaman kırk beş nettir. kırk beş net girdiğinde sınava, gerçek sınava yapabilecek konumdasın demektir. Ama bir yirmi net yaptıysan, bir yirmi beş net yaptıysan, bir otuz net yaptıysan gerçek sınava girip de kırk beş elli yapman mümkün değil tabii ki de. Senin eksiklerini görüp o eksiklere göre konularını da tamamlaman lazım. Soru eksiklerini de tamamlaman lazım. Başka türlü netlerimizi yükseltemeyiz. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.